Mutfağımdan herkese merhaba. Ee, bugün bir paylaşım yapmak istedim. Airfryer'dan bahsetmek istedim. Bunda bir balık yapacağım bugün. Ee, menümüzde vardı. Baktım çok da merak edilen konulardan biri, memnun musunuz diye. Ee, kısa bir video daha çekme kararı aldım balık yaparken. Şu anda içinde havuç var. Oğlum e, Airfryer'da pişen havucu çok sevdi. Daha on bir aylık. E, havuçları normal kesip parmak şeklinde e, zeytinyağı koyup hafiften de çok az tuz ekleyip e, atıyorum makineye. Şöyle bir, bir saniye kaldığında geri sayıma başlıyor. yüz seksen derecede pişiriyorum. Bugünkü menümüzde balık var. Evet, ben balıkları sosladım. E, salatayı hazırladım. Salatanın içinde roka var, domates var ve avokado sos var. Yanında turpumuzu dilimledik. Birazdan bu salatanın içine peynir ve nar ekşisi de girecek. Ee, balıklarımız nerede? Büyük balık yapıyorum bugün. Balıkları ben yağladım, zeytinyağı döktüm ve tuz döktüm. Şimdi e, dolapta dinlendiriyorum balıkları. Ee, biraz sonra şu havuçlarım çıksın, hazır kirlenmişken dedim zaten, e, balığı yapacakken en azından oğluma havuçlarını da pişireyim dedim. E, havuçlarımız çıksın. Yavaş yavaş balıklarımızı atacağız. Ondan sonra video çekimine devam edeceğim. Şimdi peynirimizi salatamıza ekleyelim. Bol peynirli severiz çünkü roka salatasını. Nar ekşimizi ekleyelim. Nar ekşimiz biraz sıvı. Bu yapıldı, hazır almadık bunu. Gerçekten çok lezzetli ama. Şimdi gelelim balıklara. Evet. Balıklarımız burada soslandı. Şimdi pişecek. Büyük balık tercih ettim. Ee, gördüğünüz gibi. Şimdi içeriği açtım. İçerisi biraz yağlı ama problem yok. Çünkü biraz önce dediğim gibi oğlum için şöyle havuç yaptım ben. Bunları çok seviyor yemeği. Şimdi biz bunları dizelim yavaş yavaş. Hazneye sığar diye umuyorum. Bir keresinde üç kere yaptım, yani üç tane balık sığdı. Bugün bir misafirimiz daha var balık seven. O yüzden dördüncüyü aldım. Umarım sığar. Levrek tercih ettik. Şimdi bir elimle çekim yapıp bir elimle dizeceğim için Allah.
Galiba bu seferkiler biraz daha büyük mü geldi? Bu arada bu X X Large modeli, e, Philips'in Smart teknoloji dedikleri, e, sensörleri var. Kendisi algılayıp, evet üç tane, iyi bir tanesi sonra yapacağız artık, o geç gelmişti. Gördüğünüz gibi geç gelecekti zaten. O yüzden onun balığını sonra da pişirsem olur. Şimdi gördüğünüz gibi üç tane büyük balık, e, sığdı. Normalde bunlardan bir tık daha küçük oluyor diyorlar ama ben aşırı bir fark sezmedim. E, bunun tek avantajı şu anda, e, bu smart dedikleri teknoloji sayesinde ben sadece balık programını seçip, e, çalıştıra basacağım. Birazdan sizler de göreceksiniz. Kendisi, e, pişme derecesini ayarlayıp, e, balığı pişiriyor. Bunun avantajı şu, asla şu olmuyor. Aa, çok pişti ya da birazcık az pişmiş olmuyor. E, gerçekten tam ayarında sulu şekilde, e, pişiriyor. Elimi yıkayıp, e, sizinle beraber çalıştırmaya başlayalım. Evet. Şimdi zaten kızaklı böyle yolladık. E, açtım. Ve burada seçenekler var. İşte donmuş patates, normal patates, balık, tavuk ve bütün tavuk şeklinde. Şimdi biz balığa gelelim. Balığa geldim ve çalıştıra basacağım. Şimdi kendisi sensörlerle algılayıp içerisindeki balığı, e, bana bir süre söyleyecek. Süre ve pişirme derecesi söyleyecek. Eğer diyelim ki ben kendi, e, on dakikada ve işte yüz seksen derecede bir şey pişirmek istiyorum. O zaman da, e, burada derece var. Dereceye basıp ayarlayabiliyorsunuz kolaylıkla. Bir gün onu da çekerim. Şimdi bu makinenin dezavantajından bir bahsetmek istiyorum. İnanılmaz derecede duman yapıyor etrafı. E, kullanma talimatında duvara tam sıfırlamayın diyor. Ben zaten sıfırlamadım gördüğünüz gibi. Ama özellikle köftede ve balıkta, et ürünlerinde, e, bütün mutfağı bir duman sarıyor. O yüzden farkındaysanız ben camımı açtım. Ee, bakalım bir ne söyledi? Şimdi bazen işte bir yüz altmış derecede yirmi üç dakika kararı aldı. Patates koyduğunuzda bazen, e, ters çevir, beni döndür işareti veriyor. Alıp şöyle bir sirkeliyoruz oradaki hazneyi. Ee, şu anda yüz altmış derecede yirmi üç dakika pişirmeye karar verdi. Ee, kendisini ona göre ayarlıyor. Yani yirmi üç dakika sonra yemeğimiz hazır olacak. Ee, daha sonra size balığın ne kadar, ne şekilde pişirdiğini de göstereceğim. Lütfen takipte kalın.
Kontrole geldim. Bilemiyorum, hafiften duman var, görüyor musunuz? on beş dakika kalmış. Ee, bu arada bunun dezavantajlarından birini de söylemeyi unuttum. Söylemek isterim ki temizliği gerçekten zor. Birkaç video izledim. Ee, nasıl temizleneceğine dair. Ee, ileride ben de temizlerken bir video çekmeyi düşünüyorum zaten. Ee, ben bunu alalı ortalama bir iki ay belki üç ay oldu. Hiç temizlemedim. Ama çok sık kullanmıyorum. O yüzden çok kirlenmemiştir diye umuyorum. Temizlik videosu paylaştığımda da, e, desteğinizi beklerim. Ha, oğlum geldi. Evet, şimdi balıklarımızı pişirdi. Şöyle göstereyim size. Gayet sulu ve güzel bir şekilde pişirdi. Birazdan servis edeyim, tabaklarda da görelim. Tabaklara koydum. Şöyle size göstereyim. Gayet sulu ve güzel şekilde pişti. Dumanı da üstünde. Şöyle sofraya koyduk. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun.